Yola çıkanlardan herkese selam. Böyle kapıdan çıkarken başlamak istedim. Bugün Volkan'ın doğum günü. Sabah onun bir işi vardı konsoloslukta, oraya gitti. Dedik ki sonrasında buluşuruz, bir şeyler yaparız, işte akşam yemeği yeriz falan diye. Ama ben ona bir sürpriz hazırladım. Buraya geldiğimizde aslında planımızdı zaten ama bugün yapacağımızı o bilmiyor. Helikoptere götüreceğim onu. Helikoptere bineceğiz. Aslında Volkan'ın yükseklik korkusu var. Önceki videolarımızı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Teleferikten bile korkuyor yani. Ama diyordu yani binerim, denerim helikopteri diye. Değişik bir deneyim olacak onun için. 40. yaşına giriyor. Özel bir gün bizim için. Bakalım, buluşacağız şimdi birazdan. İşte yemek falan yiyeceğimizi sanıyor. Güzel bir gün olacak inşallah. Bu arada işin güzel tarafı, benim doğum günümde de biz buradaydık Eylül ayında. O da bana bir sürpriz hazırlamıştı ve o zaman bir tekne kiralamıştı. Hudson Nehri'nin üzerinden geçmiştik. Şimdi de aynı nehrin üzerinden helikopterle geçeceğiz. Onun için de benim için de güzel bir deneyim oldu. Şimdi o yaklaşmış buluşacağımız yere. Ben de metroya giriş yapıyorum. Orada görüşürüz. Şey aklıma geldi, bir tedavi şekli var ya, böyle fobisi olan insanlara diyelim ki işte köpekten korkuyor. Gözünü bağlayıp kucağına köpek koyuyorlar falan. Böyle saçma bir tedavi şekli. Bu da onun gibi oldu yani, yükseklikten korkan adamı helikoptere bindireceğim şu an. Ama listemizde vardı zaten, ona güveniyorum. Yani yaparız dediğimiz şeylerden birisiydi ama bugün yapmamız ona sürpriz olacak. O şimdi buluşacağımız noktaya gelmiş, beni bekliyor. Benim de son bir 4-5 durağım kaldı. Orada göreceğim bakalım.
Şu an biraz panik oldum. Yani metro dünyanın en yavaş metrosu çıktı gerçekten. Volkan da beni... Ha. Hello. <laughs> Ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Oo, hava baba buz hava baba yaptım.
Ah. Yok ya, o kadar soğuk değil.
İyi, görürüm ben şimdi seni.
Ben de yoldan geliyorum yani.
Hayır, sen metrodan indin şu anda. Nasıl?
Ya metro çok yavaştı. Gerçekten durdu. Bir anonslar verdiler.
Gel. Orası yürüyen mi?
Bakalım. Evet.
Yürüyorsa ona biner.
Aman yorma kendini.
Aman yorma.
Panik oldum ya. Sen 20 dakikadır bekliyorum vesaire deyince.
Geç kaldı normal beklendiğinden. İki de burada olmanı bekliyordum.
Evet, birazcık evden geç çıkamıyorum.
Evden geç çıktın. 20 geçiyordu evden çık.
Sen olmayınca hiç çıkamıyorum.
Ben olunca da çıkamıyorsun. Bir itirafsa. Bak hava nasıl zehir gibi.
Bugün senin doğum günün. Niye böyle tatlı bir çocuk olmayı denemiyorsun mesela?
Tatlıyım işte. Tatlı tatlı. Oh my gosh. Böyle mi olayım?
Evet. Ne yapalım?
Oh.
Hava da soğuk. Biraz karnım aç. Önce bir şeyler mi yesek? Sonra da bir tane müze gibi bir yer var. Müze gibi bir yer.
Ha, müze gibi bir yer.
<laughs> Oraya gideriz.
Canımız müzemiz.
Seversen müzeleri.
Çok severim. Bizim köyde yok ama. Nereye gidiyoruz? Ha?
Nereye gitmemizi istersin?
Cuma havası direction.
<laughs> Yani doğum gününden beklentin neler?
The train is going. Nasıldı o?
Nasıl geçsin istersin? Böyle sakin, huzurlu mu?
Tabii tabii. Çimlere yayılalım istiyorum.
Böyle
Sen...
macera dolu mu? Yeni deneyimlerle.
Ya zaten Rafet El Roman şarkısını yaşıyoruz geldiğimiz günden beri. Macera dolu Amerika.
<laughs> Maceralı olsun istemiyor musun yani?
Çok. Çok macera yaşadık ya. 5,5 aydır buradayız neredeyse.
Belki birazcık daha yaşayabilirsin.
Evet. Sahil bandına geldik. Biraz daha soğuk sanki.
Evet, nem var nem ondan.
Ne? <laughs> No, no. O nereden bilsin Richfield'ı? <laughs> O geldi aklıma.
Ay.
<laughs> Konsolosluktaki işler çok uzun sürmedi ama konsolos beyin şeyi vardı.
Ay evet, onu sormadım sana. Neyi?
Toplantısı varmış. Bir 3 dakika onu bekledik.
Dedim sana yani o tarz işler hep uzun sürer.
Çok sürmedi yani. <laughs> Evet ya, bir imza atacaktı.
Şanslıymışsın o zaman.
Attı. Benim gitmeme de gerek yokmuş zaten. Size gerek yok dediler. Ben kenarı geçtim, oturdum. Bu şey değil mi işte üstünde yürüdüğümüz köprü? Evet, orası. Değil mi?
Ne zaman?
Ya yürüdük ya 2-3 gün önce. Orası işte.
Ha, Brooklyn Bridge mi?
Brooklyn Bridge burası.
Yani bir sürü bridge var, bilmiyorum ki o mu?
Bridge Bridge.
<laughs> Bence o değil.
İyi tamam. Sence değil, bence o.
Aa.
Evet, oymuş. Gördüm tabelada.
<laughs> Neyse, dönüşte gene Brooklyn Bridge'de yürürüz. Nereye gidiyorsak oradan dönüşte.
Anlaştık. Neyin dönüşünde diyorsun?
Bir dönelim. Şurada bir...
Bir yere değil ya. Burada güzel bir restoran varmış diye duydum.
Ha, şurası mı?
İşte orada yemek yeriz ha.
Deniz kenarı. Deniz değil ama işte ben suyu görünce hep deniz diyorum.
Aynen.
Neydi burası?
River. Nehir.
Ne river?
Hudson River.
Hudson River. Hudson River. Oh my gosh. Helikopter görüyorum bir tane.
Oh my gosh. <laughs> Kimler binecek acaba?
<laughs> Kimler kimler.
Öyle bir tur oluyormuş biliyorsun.
Evet. Yani geçen söylemiştik gerçi çekerken bir videoda, belki hatırlarsın.
Dedik. Yaparız.
Belki yaparız diye de hava soğuk ya, ona güzel bir günde geliriz demiştim.
Yaparız. Listemizde var. Evet. Yazın daha iyi olur bence.
Evet. Ben yükseklikten korkan bir insanım.
Çünkü burası soğuksa yukarısı daha da soğuktur diye düşünüyorum.
<laughs> Ay.
Gerek yok şu an ya. Allah.
İyi, heyecan yapmayayım o zaman. Düz mü geçeceğiz?
Evet, düz geçiyoruz. Düz geçmiyoruz. Restorana gideceğiz dedim ya.
Ha.
Buranın içerisindeymiş. Helikopter manzaralı.
Ha, kalkıp inenleri de görürüz o zaman. İnip binenleri heyecanlı mı sorarız.
Tamam. Ona göre mi bineceksin sonra?
Ona göre binmeyeceğim. <laughs>
<laughs> Hello. Yeah, we have reservation. Evet. Şu an anladın galiba ne yapacağımızı.
3 p.m.
Three.
How many people?
Yeah. Two.
I got two for the 3 p.m. flight, 3 p.m.
Hello.
Come this way, please.
Oh my gosh. Is there any toilet here?
Oh, right over here.
Yeah, you need this one?
You guys are all set. All right, so bathrooms are right there, and you can wait right over here.
Pasaport istediler.
Thank you, thank you. Let me go.
Okay.
Bir tuvalete girip geleyim, ben heyecandan.
Bence mutlu oldu. Ne diyorsunuz? Bakalım şimdi helikopterin içindeyken göreceğiz. Bu arada ona diyorum ama aslında ben de heyecanlıyım. Helikoptere binmedim daha önce ama Sırbistan'dan Slovenya'ya giderken aktarmalı bir uçuşta böyle çok küçük 10-15 kişilik bir uçağa, teyyareye denk gelmiştim. O bile o kadar korkutucuydu ki her an düşecekmiş gibi bir his vardı. O yüzden helikopterde nasıl olacak ben de merak ediyorum. Yani Volkan'ın yanında aslında ben de heyecanlıyım.
You want to step on the scale?
Kilomu merak ediyordum zaten.
Kilonu onlar da merak etti.
Right, behind the first line.
Yeah, for my wife. Yeah.
Line one over here.
Bana neden takmadı? <laughs> Ben öleyim mi?
To me?
Ya sor. Sana niye takıyor?
Bilmiyorum, beni beğenmedi galiba.
Ver sen de sıraya gir.
Dur şimdi soracağım benim. Yalnız ben de heyecanlandım.
Heyecanlanmamak mümkün değil. İlk defa biniyoruz.
Can you keep this? Step up.
Seni sona sakladı.
Can you go down?
En koruyucu olanı bana bak.
Yüksekten korkan bendim ama.
Şuradan.
Welcome to Charm Aviation. Your safety is our top priority. That's why there's a few things we need to let you know before your flight. Thanks for choosing Charm Aviation. Enjoy your flight.
All right.
Ya.
Any questions? No questions.
No, we don't have.
Everything perfect. Perfect. And please don't take it off this until we get inside. Perfect. Yes. Let's go.
Hem soğuk hem heyecanlı hem ürkünç. Ben kafamı eğerim böyle. Ben tuvalete gitmek istiyorum.
Hayır. Ne yapacakmışsın hatırlıyor musun?
Uçaktaki gibi üfüreceğim. Oh my god. Gerginlik olmasın diye kulağımıza müzik verdiler. Çok heyecanlı.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my.
Nasıldı turumuz?
İş var mısın?
Bence harikaydı.
<laughs> Thank you. Thank you.
Ben daha çok korkarız, tedirgin oluruz diye düşünmüştüm. Hiç öyle değildi. Bence çok güzeldi.
Okay, thank you. Şeylerimizi de alalım.
Aynen. Çok yardımseverdi bu arada şeyler, görevliler.
Evet, pilot işte tabii oraya ses gelmedi ama pilot bayağı da bilgilendirdi.
Evet.
Her yeri tek tek anlattı. Kulaklık taktığımız için belki oraya direkt ses gelmedi. Ama keyif aldım, bir yarım saat daha uçursaydı bizi iyiydi.
<laughs>
Değil mi? Paramız buna mı yetti?
Alırız bir helikopter inşallah. <laughs> Ben bunu bir yükseleyim.
Yüksel bakalım. YouTube para kazanmayı açmadı gerçi ama.
Buradan şeye bağlıyormuşuz. Abone olursanız kanalımıza.
Kanalımıza abone olun, siz de uçun. <laughs> Bizi takip etmeyi ve like atmayı unutmayın.
Fotoğraf çekmişlerdi bize. Ona bir bakalım mı?
Aha.
One, two. If you want it, it's $25 in this frame, or I can send it to the iPhone both pictures.
25 dolar. Happy birthday to you.
<laughs> Çok ciddi bir konuşma yapacağım çünkü 20 dakika uçtuk. Güzeldi ya, ben korkarım diye şuradan hatta anladığımda çaktırmadan yürürken restoran dedin ya burası.
<laughs> Ben de hiç yalan söyleyemiyorum yalnız.
Onu ben helikopteri köşeyi dönünce helikopteri gördüğüm için çaktırmadım ama buraya gelesiye kadar, oturasıya kadar heyecanlıydım. Hatta tuvalet nerede diye sordum heyecandan. Hem de hava soğuk. Ama binip uçunca, yani havalandıktan sonra o güven geldi. Baktım gidiyor, bir şey olmuyor.
Pilot abiye de güvendim.
<laughs> Aynen. Ya buraya ilk geldiğimizde hatırlarsan bir video çekmiştik. Çokça helikopter uçuyor, bu kadar şehrin güvenliğini sağlıyorlar sanmıştım. Genelde İzmir'de falan hep polis helikopterleri gördüğümüz için. Bu özel bir tur olduğunu daha sonra anladık tabii. Ama çok güzel yani, yolu düşenler bu heyecana bence ortak olmalılar. Ne kadar ödedik biz buraya?
Çok keyifli bir deneyimdi. Benim çok hoşuma gitti.
Keyifli. Oo, tekrar yaparız. Senin doğum gününde seni.
Fiyat söylenmez ya.
Fiyat söylenmez ama merak edenlere videonun altına yazarız.
Hediye. Aynen.
Tamam, şöyle diyeyim, kıyaslamanız için herhalde ben duydum rakamı. İstanbul'dan New York'a bir kişinin uçak bileti fiyatı, iki kişi 15-20 dakika havada kalıyoruz. Bilginiz olsun. Bu hediye için de teşekkürler sana.
Ay yerim seni.
Kaç olduğumu söyleme kimseye.
Güzel bir yaş olsun inşallah.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Benimle beraber. Sağ olun.
Öpüyorum. Kamerayı kapatınca öpeceğim.
<laughs> Gel sarılalım.
<laughs>
Ay.
Teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.